Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarımızın başına geldik, oyunumuza girdik ve şimdi öğlen BF'sine gireceğiz. Şöyle bir sadece göz atmak için gireceğiz. Başka bir şey değil, farm atmak değil amacımız orada. Sadece kim olup olmadığına bir bakmak istiyoruz. Boş slot var mı yok mu onu görmek istiyoruz. Daha sonrasında ona göre bir değerlendirme yapacağız.
Evet arkadaşlar, saatimiz 3, 3'e 5 var. BF'ye geldik şimdi. Bakacağız BF'de 2 okçu bir Priest takılacağız biraz. Ne alabilirsek kar diyelim. Artık BF sonunda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi BF'den çıktık. Saat 2'yi çeyrek geçiyor. Yaklaşık bir 10 dakika Pride kastık. Bir kere de Glutton gidebildik. Yani 5 tane taş, bir tane de glut aldık. Humanlar çöktü tepemize. O yüzden bıraktık. 2 tane de bus ve bile Steam Moon geldi. Şimdi başka bir slota geçeceğiz. Bugünlük BF'yi burada bırakıyoruz. Akşam tekrardan BF'de görüşeceğiz zaten. Ben bir payları yapayım. Ondan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir Draki yapalım dedim. Bir Drakilere girelim. Zaten saatimiz de 6'ya 20 var. 20 dakikada yapabilirsek 3 görevi de bir halledip çıkalım hemen. Belki bir tane de Commander Badge alırız o arada. Güzel olur. Commander Badge'lerimiz de 18 tane oldu. Umarım arttırırız onları da. Draki'de görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, birinci Draki'mizi bitirdik. Zaten saat de geldi, hemen çıkacağım. Görevi vereceğim şimdi. Maksat 6 öncesi şu bir tane görevimiz vardı kaç gündür yapmadığımız. Onu verelim. Bir tane Draki of Commander Badge'imizi alalım. Draki Commander Badge'imizi.
Evet arkadaşlar, şimdi Chesterfall arkadaşımızla beraber ağaç slotuna geldik. Bir deneyeceğiz. Hani çok baskın var ama belki bir şeyler kasabiliriz. Şöyle üstümü de göstereyim size. 140k var. Bu da şimdi buradan geldi zaten. Bakalım, duruma göre bilgi vereceğim. Bu arada arkadaşlar saati göstermeyi unuttum. Saatimiz BF'ye 2 saat 48 dakika var. Şöyle de göstereyim. 6'yı 10 geçiyor. Biz ortalama 6'yı 5 geçe başladık bu slotta. Bir tane bu bana geldi. Bir tane de Chesterpol'e geldi. Kime geldiğinin bir önemi yok. Zaten ortak paylayacağız. Daha önceden de tanıyoruz arkadaşımız, sağ olsun bize yardımcı olmuştu önceki zamanlarda da.
Evet arkadaşlar, avuç slotundan çıkmak zorunda kaldık. Şimdi akşam BF'sine gideceğiz birazdan. Zaten slotta çok fazla kasamadık. Yani toplasanız en fazla yarım saat kadar kalabilmişizdir. O da baskınlarla falan filan geçti genel olarak o yarım saat. Kişi başı 2 buz düştü. Artı 1 de para düştü. Ben de onu göstermek istedim açıkçası. Şimdi BF'ye giriş sırasında görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Bifrost taşına atak deneyeceğiz. KS alabilirsek alacağız. Alamazsak da artık bakacağız. Yarım saat sonra bir BF'ye girip bir deneyeceğiz hangi slotlar boş ya da boş olmasa bile alabileceğimiz bir slot var mı? Ona bakacağız bir. Umarım güzel bir slot bulabiliriz. Ama humanlar çok fazla. Bakalım. Arkadaşlar CR'ye girdik. Videoyu anca açabildim. Kusura bakmayın. Şimdi parti güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, CR'yi kazandık. Sonda açamadım. Şöyle görebilirsiniz. Silver gemimizi aldık. Üzerimizde bir blue, 4 tane de silver gem var. Bakalım bundan sonra neler olacak. Gece BF'ye girmeye çalışacağız. BF'ye kadar birazcık görev yapacağım ben. O görevleri zaten videonun içerisine koymayacağım. O yüzden BF'de görüşürüz diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Felo'ya geldik. Magem'e girdim. Bakalım belki Felo bizde kalır. Kalmazsa da güzel bir eğlence olacak. İki parti çıkacağız. Umarım güzel olur. Yani drop çok önemli değil ama amacımız burada biraz da eğlenmek açıkçası. Drop'u alırsak da tabii çok tatlı olacak.
Arkadaşlar Felo'yu alamadık kuzenimin görevini yapmak için. O yüzden geldim. Sid Priest benim kuzenim oluyor kendisi. Onun görevini yapacağım. Ondan sonra tekrardan bir farma döneceğiz bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi BF'ye 23 dakikamız var. Gene humanlar kesti. 23 dakika sonra bir gireceğiz 3-4 kişi kadar. Bugünkü gelen farmımız çok az zaten. 4 tane silver. Hani farm yapamadık zaten. O yüzden bir şey diyemiyoruz. Hani bir bakalım, belki farmda BF'de bir şeyler alırız. Alabilirsek iyi olur. Alamazsak da yapacak bir şey yok. Ben şimdi BF'ye kadar bir AOF slotuna geçeceğim. 20 dakika orada takılacağım. Slot sonunda BF'ye girerken sizinle tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, slottan çıktık. Yaklaşık 18 dakika oldu. 15 dakika falan kastık. İki kere bastılar bizi, kestiler zaten. Şurada da görebilirsiniz. Yani bir tane Rage, bir tane de Hammer aldık. Yani iyi sayılır.
Arkadaşlar Bifrost'a geldik şimdi. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz diye hemen açmadım. Gireli yaklaşık 13 dakika oldu. Biraz taş aldık. BF sonunda tekrardan size bilgi vereceğim. Şimdilik bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi Bifrost'tan çıktık. Droplarımız güzel. Zaten 5 kişiydik toplamda. 76 tane taş aldık. Bir tane bizim öğlen BF'sinden kalan üzerimizde taş vardı. O yüzden 76 tane. Onun dışında 2 milyonda bir nakit para kasmış olduk. Güzel oldu bu. Şimdi arkadaşlara pay edeceğim. Ben arkadaşlardan rica ettim videoda içerik olması için. Arkadaşlar taşları bana verdiler. Sağ olsunlar. Siz de görün istedim. Şimdi payları yapalım. Ondan sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik hesaplama kısmına. Bugün çok fazla bir farm çıkaramadık işlerimin yoğunluğu yüzünden. Olsun. Zaten bilgisayar başında da çok fazla oturmadığımız için yani toplamda 3-3,5 saatlik bir farmdan bahsediyoruz burada. 3-3,5 saat için oldukça güzel bir para kasmış olduk açıkçası. Şimdi ben zaten üzerime hesapladım. Size de kısaca özet geçeyim. Kişi başı 15.2 taş düştü. Yani öğlen BF'sine bir 5-10 dakika girdiğimiz için bir taş oradan gelmişti. Ben kalan bir taşın payını da arkadaşlara nakit olarak verdim. Öyle olunca bir tane taş fazladan aldım üstüme. Onun dışında şu gördüğümüz Fusion Stone'lar ve Temple'ları pazardan bakacağım fiyatlarına ne kadar olduğunu. Eğer ki fazla bir fiyat tutuyorsa pay edeceğim. Fazla bir şey tutmuyorsa da arkadaşlara soracağım, ona göre şey yapacağız. Yani pay veya pay etmeme gibi bir durumu mevcut olacak. Şu an için ben de bir şey diyemiyorum. Çünkü bilmiyorum fiyatlarını. Duruma göre bakacağız ona. Şimdi hesap kısmına geçelim arkadaşlar. 55.75 M'lik bir para kasmış olduk. Şimdi bu 55.75 M'i farmhanemize hemen ekleyelim. Onun dışında BF bize güzel bir farm bıraktı açıkçası. Yani 1,5 saatlik kaldığında girmiş olduk. Ancak 1 saat 10 dakika falan farmlayabildik. Glutton'a geçme zamanımız, işte bir kere town'a düşmek zorunda kaldık. Town'dan geri gelişimiz yaklaşık 1 saat 10 dakikalık bir farm attık orada. Gayet güzel bir para kastık. Burada tabii ki tek kişiye düşen bir paydan bahsetmiyoruz. DB Priest'im, yani kardeşim de slotta olduğu için BF'de onun da payı bunun içerisinde. Yani iki çarın payından bahsediyoruz gün içerisinde kasılmış. Güzel bir farm yaptık. Umarım ilerleyen günlerde çok daha güzel farmlarla daha güzel içerikler çıkartırız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın.